Işıldayan serimiz, Tutku serimizin yeni desen ve renkleriyle karşınızdayız. Şu an açmış olduğumuz rengi beyaz rengi. Şimdi sizlere kum beji rengini gösteriyorum. Ürün jakarlı bir yapıya sahip. Bir taraftan daha koyu, bir taraftan daha açık durur. Şu an açmış olduğum rengi krem rengi. Sizler de görüyorsunuz. Tutku serisinde istenilen tüm özel ölçüleri yapabiliyoruz. Şu an açmış olduğum ise antrasit rengi. Bir taraftan daha koyu, bir taraftan daha açık. Şimdi yolluğu çevirerek parlaklığını sizlere de göstermiş olacağız. Yolluğu çevirdiğimiz zaman tamamen halıyla aynı tonda olduğunu sizler de görüyorsunuz. Üst dokusunu ve yumuşaklığını, ip kalitesini şöyle göstermiş olalım. Altı dokuma tabandır. Şöyle temizliği çok rahat bir üründür. İstenilen tüm özel ölçüleri yapabiliyoruz. İsterseniz düz, isterseniz yolluk, isterseniz oval, isterseniz yuvarlak olarak tercih edebilirsiniz. Örnek olarak şu şekilde 200'e 200 ölçüde bir yuvarlağı da sizlere göstermiş olalım. Diğer modellerin renklerini görmek için Zümrüt Ev Dekorasyon sayfamızı sizler de ziyaret edebilirsiniz. Detaylı bilgi ve sipariş için 0534 668 2005 WhatsApp sipariş hattından, Instagram DM'den bizlere ulaşabilirsiniz.